Rüyada birisiyle tartışmak ne anlama gelir? Rüyada birisiyle tartışmak olumlu olarak yorumlanır. Rüya sahibinin hayatında güzel gelişmeler yaşanacağına, işlerinde güzel sonuçlar çıkmasına delalet eder. Rüya sahibi erkekse bir davasının olumlu sonuçlanmasına, hanımsa eğer konuşulmayan biriyle barışmaya işaret eder. Rüyada tartışmak zor durumda kalıp buna çözüm aramaya işarettir. Aileden biriyle tartışılıyorsa o kişiyle sıkıntı yaşamaya, ilişkilerde iletişim problemine işaret eder. Kişinin aile hayatında ya da özel hayatında bazı problemler olduğuna da delalet eder. Rüyada tartışmak kişinin çevresinden fayda görmesine de işarettir. Rüyada abla ile tartışmak onunla bazı problemler yaşamaya, rüyada kardeşle tartışmak rüya sahibi için sıkıntılı zamanlarda kardeşine karşı kırıcı olabileceğine yorumlanır. Rüyada sevgiliyle tartışmak ise bazı küçük problemlerin yaşanabileceğine, olumlu hareket etmek gerektiğine delalet eder. Rüyada anne ile tartışmak ise rüya sahibinin hem sıkıntı hem de maddi darlığa düşmesine delalet eder. Rüyada yöneticiyle tartışmak ise maddi açıdan rahata ermeye, iş yerinde tartışmak ise terfi almaya işaret eder. Rüyada biriyle tartışmak rüya sahibinin tartıştığı kişiden yardım göreceği anlamına da gelir. Rüyada biriyle tartıştığı zaman yakın zamanda maddi kazanç elde etmeye delalet eder. Rüyada biriyle tartışıp ağlamak ise yapılan bir hatadan ders almaya, hataları telafi etmeye delalet eder. Rüyada kocayla tartışmak hanenizde bazı ufak problemlere delalet eder. Rüyada sevdiği birisiyle tartışmak ise rüya sahibinin aşk hayatında inişli çıkışlı duygular yaşamasına delalet eder. Rüyada tanıdık biriyle tartışmak ise hanede yaşanacak problemlerin kısa süreli olduğuna işaret eder. Rüyada komşuyla tartışmak rüya sahibinin ev hayatında bazı yönetim problemleri yaşayacağını işarettir. Rüyada bir ölüyle tartışmak ise bir takım konularda problem yaşanmasına ve çözülmesi zor olan bazı problemlere işaret eder. Rüyada yabancı birisiyle tartışmak şansa, maddi kazanca, bolluğa işaret eder. Rüyada kuzenle tartışmak aile işine karışan birinin varlığına işaret eder. Rüyada öğretmenle tartışmak birine karşı büyük bir ayıp etmeye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.